Oradan boya satıyor. Boya malzemesi satıyor. Çelik işte set satıyor. O da bilecek ki ona da İlyas Usta vesile olmuştur. Yeteneği olmadan sadece izleyerek vatandaşın arabasını bozup adamın eline veriyorlar. Adam ilk defa yapmış, ilk defa yaptırıyor misalen. Diyor ki benim arabamı bozdular, demek ki diyor çelik rötuş diye bir şey yok. Geçmiş zaman bize adamın birisi video yapmıştı, çelik rötuş diye bir şey yoktur diye. E, görüştük adamlarla. <clears throat> Sonra çelik rötuş yaptı, yapamadı. E, adama da konuştum, dedim ki kardeşim ya bu var. Sen nereden biliyorsun? Sen dedim kaç defa çelik rötuş yaptın? Çelik rötuştan sen ne anlarsın dedim yani. Sonra çelik rötuş böyle yapılır diye adam <laughs> video yapmıştı. Ha, güzel de izleniyor adam.